Doğuş bayramınız kutlu olsun. Rab İsa Mesih'ten sizlere lütuf ve esenlik olsun. Dünkü Levent'in vaazına benzer bir vaaz olacak. Yani ben hazırlamıştım. Dün dinleyince Levent'in vaazını benzer şeyler oldu.
Tamam.
Matta 2, 1, 12 ayetleri okuyacağım. İsa'nın Kral Herodes devrinde Yahudiye'nin Beytlehem kentinde doğmasından sonra bazı yıldız bilimciler doğudan Yeruşalim'e gelip şöyle dediler. Yahudilerin kralı olarak doğan çocuk nerede? Doğuda onun yıldızını gördük ve ona tapınmaya geldik. Kral Herodes bunu duyunca kendisi de bütün Yeruşalim halkı da tedirgin oldu. Bütün başkâhinleri ve halkın din bilginlerini toplayarak onlara Mesih'in nerede doğacağını sordu. Yahudiye'nin Beytlehem kentinde dediler. Çünkü peygamber aracılığıyla şöyle yazılmıştır. Ey sen Yahuda'daki Beytlehem, Yahuda önderleri arasında hiç de en önemsizi değilsin. Çünkü halkım İsrail'i güdecek önder senden çıkacak. Bunun üzerine Herodes yıldız bilimcileri gizlice çağırıp onlardan yıldızın göründüğü anı tam olarak öğrendi. Gidin çocuğu dikkatle arayın. Bulunca bana haber verin. Ben de gelip ona tapınayım diyerek onları Beytlehem'e gönderdi. Yıldız bilimciler kralı dinledikten sonra yola çıktılar. Doğuda görmüş oldukları yıldız onlara yol gösteriyordu. Çocuğun bulunduğu yerin üzerine varınca durdu. Yıldızı gördüklerinde olağanüstü bir sevinç duydular. Eve girip çocuğu annesi Meryem'le birlikte görünce yere kapanarak ona tapındılar. Hazinelerini açıp ona armağan olarak altın, günlük ve mür sundular. Sonra gördükleri bir düşte Herodes'in yanına dönmemeleri için uyarılınca ülkelerine başka yoldan döndüler. Yıldız bilimciler, Yahudilerin kralı olarak doğan çocuk nerede? Doğuda onun yıldızını gördük ve ona tapınmaya geldik diyerek Yeruşalim'e geldiler. Kral Herodes günlerinde İsa Yahudiye'nin Beytlehem şehrinde doğdu. Yıldız bilimcilerin uzak diyarlardan bir kralın doğuşunu bildiren mesajla gelmesi Kral Herodes'i tedirgin etti. Bütün başkâhinleri ve din bilginleri toplayarak onlara Mesih'in nerede doğacağını sordu. Ve sonra yıldız bilimcileri çağırarak bu çocuğun yerini tam olarak tespit etmeye çalıştı. Bu çocuğun doğuşu hoşuna gittiği için değil, krallığını tehdit edecek hiçbir şeye fırsat vermemek için kurnazca gidin, çocuğu dikkatle arayın, bulduğunuz zaman bana haber verin, ben de gelip ona tapınayım diyerek onları Beytlehem'e gönderdi.
Yıldız bilimciler kralı dinleyerek sonra yola çıktılar. Yıldızı takip ederek çocuğun bulunduğu eve geldiler. Eve girerek çocuğun önünde yere kapanarak ona tapındılar ve getirdikleri hediyeleri sundular. Sonra Herodes çocuğu bulmasın diye hem Meryem'i uyardılar hem de memleketlerine başka yoldan döndüler. Kralın niyetini anlamadılar belki ama Tanrı onları uyardı. Yıldız bilimciler kralın doğuşunu bildiler ve onu ziyaret etmek için ve ona tapınmak için geldiler. Hazinelerini açtılar, ona hediyeler sunarak ona tapındılar. Altın, tütsü ve mür sundular. Ama en büyük hediye İsa'ya sunulan yücelik, şan, şeref ve övgü oldu. Hediye almak ve vermek ne demek? Bunun anlamı nedir sizce? Nedir hediye almak, vermek?
Sevmek, sevgi göstermek.
Sevgi göstermek değil mi? Hediye almayı seviyor musunuz? Peki vermeyi seviyor musunuz? En çok hangisini seviyor? Almak mı, vermek mi?
Vermek.
<laughs> Vermek. Neden vermek?
Mutlu olduğunu görüyorsun karşındakinin.
Değil mi? Vermek almaktan büyük mutluluktur diyen ayeti hatırlayalım değil mi? Evet, gerçekten vermek almaktan daha büyük bir mutluluk. Ama hediye hakkında düşünürsek üç çeşit hediye şekli var aslında bir yerde. Topluma baktığımız zaman. Birinci hediye için, birincisi hediye için hediye. Yani karşılıklı hediye. Bu çeşit hediye, hediye almak için verilen hediye. Biliyor musunuz öyle hediye? Bu daha çok düğünlerde oluyor değil mi? <laughs>
Usulen.
Ben onun kızının düğününde altın taktım, o da benim çocuğumun düğününde altın taksın gibi bir düşünceyle değil mi? <laughs> Evet, bugünkü altın fiyatlarındaki yükselişi görünce <laughs> bilmiyorum, hala kadınların eskiden yaptıkları altın günü vardı. Bugün hala yapıyorlar mı bilmiyorum. Evet, altın günü, o altın günü de aslında bir karşılıklı hediye alışverişi oluyor değil mi? Evet, bu hafta Ayşe Hanım'a verdik. Gelecek hafta kimin sırası? Fatma Hanım'ın olabilir. <laughs> Ama bu karşılıklı verilen bir alışveriş gibi bir şey aslında, bir hediyeden çok.
Ama şeye baktığımız zaman çocuklar da bayramlarda el öpmeye giderler. El öptükleri kişilerden hediye gelmesini beklerler, değil mi? Bu hediye içinde, bunun için de hediye almak için hediye gibi düşünebiliriz. Ya da mağazaların promosyon hediyeleri vardır. Şu kadar alışveriş yaparsanız şu hediye, bir büyük menü alırsanız çocuk menüsü hediye gibi. Evet, Hasan bana 100 lira bir hediye aldı. Ben de ona 100 liralık hediye almalıyım. Veya biraz daha fazla almalıyım ki biraz havam olsun. Daha bir kendimi üstün göreyim gibi. Bir karşılıklı hediye almak için verilen hediye. Onun adına ne kadar hediye denir bilmiyorum ama adı yine hediye olarak geçiyor. İkinci hediye türü de iyilik karşılığı veya iş karşılığı, bir emek karşılığı verilen hediye. Bunun adına aslında bir yerde de ödül diyebiliriz. Özellikle şirketlerin çalışanlarına yıl sonlarında veya bayramlarda verdikleri promosyonlar, hediye paketleri veya bir spor müsabakası ya da bir yarışmada alınan altın madalyanın yerine veya gümüş veya diğer madalyanın yerine madalyayla birlikte verilen ayrı bir hediye. Evet, bu tür hediyeler biraz karşılıklı hediye oluyor. Ama hediyenin üçüncü türü gerçek hediye anlamında lütuf olarak verilendir. Karşılıksız verilendir. Gerçek hediyenin anlamı buradadır aslında. Evet, üzerinde durmamız gereken hediye türü de budur. Yıldız bilimcilerin İsa'ya getirdikleri hediyeler bu tür hediyelerdi. Bu hediye türünde geri ödeme yoktur. Karşılığını vermek yoktur. Tanrı'nın hediyesi işte bu şekildeki bir hediyedir. Lütuftur, lütuf hediyesidir. Geri ödemesi yoktur. Eğer bir lütuf hediyesi aldıysan geri ödeme yapmazsın, geri ödemeliyim diye de düşünmezsin bile. Karşılığını nasıl öderim diye de düşünmezsin. Sadece sevinç duyarsın. Mahcup bile olmazsın. Sadece sevinç, sadece sevinç duygusu olur. Tanrı hediyesi olan sonsuz hayat hediyesi, Tanrı'nın bizlere verdiği en büyük lütuf hediyesidir. En büyük karşılıksız olarak verdiği hediyedir. Yani eğer bunun karşılığını olarak ben şunu yaparsam Tanrı'nın bana verdiği o hediyeyi daha iyi şey yaparım. Ben daha iyi insan olursam, ben daha çok dua edersem, ben daha çok şunu yaparsam, ben daha çok ibadet edersem Tanrı'nın verdiği o hediyenin karşılığını vermiş gibi duruma düşersiniz, düşeriz. Tanrı'nın verdiği lütuf hediyesi karşılıksızdır. Sadece yapılması gereken o hediyenin kabul edilmesidir.
Ve geri ödemeyi düşünsen bile bunu ödeme imkanın yoktur. Geri ödeyebilmenin hiçbir yolu yoktur Tanrı'nın verdiği hediye. Evet, ödeyemezsin, değil mi? Evet, o zaman bakarsak Tanrı bize lütuf hediyesi verdi karşılıksız. O zaman bizler birbirimize vereceğimiz lütuf hediyeleri ne olabilir sizce? Biz de birbirimize veya insanlara lütuf hediyesi, karşılıksız verebileceğimiz neler olabilir? Örneğin, birbirimize ayıracağımız zaman olabilir mi? Zaman hediyesi değil mi?
En önemlisi.
Evet. Veya birbirimizin dertlerini, sıkıntılarını paylaşmak, dinlemek, birbirimizi dinlemek. Konuşmayı çok severiz ama dinlemeyi pek fazla bilmeyiz. Oysa dinlemek gerçekten çok özel bir hediyedir karşındakine vereceği. Ve aynı zamanda böyle bir hediye karşılıksız bir başkasının yükünü taşımak değil midir? Bunlar hep bu şekilde birbirimize vereceğimiz lütuf hediyeleridir. Ve bu tür hediye için paraya ihtiyaç yoktur. O zaman paraya ihtiyaç yok, maddi herhangi bir şeye yok. O zaman bu hediyeleri herkes birbirine verebilir mi? Verebilir. Ve Tanrı'nın istediği budur. Tanrı'nın yeryüzüne bir beden, bir çocukta gelmesinin sebebi budur. İnsanlar Tanrı sevgisini, Tanrı'nın insanları sevdiği gibi birbirini sevmelerini istediği için, Tanrı'nın verdiği gibi birbirine insanlar da versin diye böyle bir hediye gibi lütuf olarak geldi yeryüzüne. Evet, bu tür hediyelerin fiyat etiketi yoktur. Hiçbir fiyatı yoktur. Verebilirsin. Birbirine size verebilirsiniz. Evet, yıldız bilimcilere bakarsak hediye verme hakkında neler öğrenebiliriz? Birincisi, birisi için, herhangi birisi için hiç beklemediği bir hediye verin. Biz yıldız bilimciler bize beklenmedik bir hediye vermemiz gerektiğini onlardan öğrenebiliriz. Onlar beklenen bir olayın gerçekleşmesini bekliyorlardı. Beklenen bir olayın gerçekleşmesini bekliyorlardı. İsa'nın doğduğunun işaretini veren yıldızı gördüklerinde kalktılar, Yeruşalim'e gittiler. Aslında Yeruşalim'de herkes Mesih'in gelişini bekliyordu. Ama hazır şekilde beklemiyordu. Evet, yüzyıllardır Tanrı birçok peygamberler aracılığıyla Mesih'in gelişiyle ilgili defalarca söyledi. Yani en çok bilen kişiler Yeruşalim'de olan kişiler olmalıydı. Ama yıldız bilimciler yıldızı görünce Mesih'in gelip geldiğini müjdelediler.
Kutsal kitapta Mesih'in gelişiyle ilgili tüm ön bildiriler verilmiş olmasına rağmen yine de Yeruşalim'dekiler, beklemesi gereken kişiler hazır değildi. Oysa yıldız bilimciler Mesih'i karşılamaya nasıl gördükleri gibi nasıl geldiler? Hediyelerini yüklenip zorlu yollardan geçerek geldiler. Hatta Kral Herodes bile Mesih'in geleceğine ilişkin ön bildiriyi başkâhinler ve din bilginlere sorarak öğreniyordu. O bile, Herodes bile Mesih'in gelişini bekliyordu aslında. Evet, hoş geldin diyerek karşılamayacaktı. Ama bir kral gelecekti. Ve bu krala karşı hazırlıklı olmalıyım. Yıldız bilimcileri öğreneyim nerede olduğunu net. Onu gelecekteki tahtımı tehdit edecek o kralı daha bebekken yok edeyim düşüncesiyle. Evet, yıldız bilimciler hediyeleriyle geldiler. Peki bizler Mesih'e nasıl hediyeler verebiliriz? Nasıl hediye verebilirsin Mesih'e? Onu hoşnut eden en güzel hediye ne olabilir sizce?
İman edip müjdeyi vermek.
Yaşamlarımızda Rabbin adını yüceltmemiz.
Ne?
İman edip müjdeyi vermek.
İman edip müjdeyi vermek.
Yaşamlarımızda Rabbin adını yüceltmek.
Başka? Ama en önemlisi ne olabilir?
Dua. Dua.
İletişim kurmak.
Evet. Bence en önemlisi kendimizi vermek.
Evet.
Çünkü o kendini verdi değil mi? <laughs> Bizim için. O zaman biz de en önemlisi şey kendimizi vermek. Zaten kendimizi verdik mi gerisi zaten doğal olarak gelecektir. Değil mi? Öncelikle kendimizi ona vermek, sonra da ondan aldığımız lütfu başkalarıyla paylaşmak. Ona kendimizi vermek, sonra başkalarına kendimizi vermek. Evet, insanlara hiç beklemediği hediyeler verin. Tanrı'dan aldığınız lütuf hediyesini birisi için paylaşın. Onun o lütufla başkalarına lütfetmeyi öğrenmeliyiz. Dediğim gibi zaman, dertlerini dinlemek, paylaşmak, sıkıntılarına ortak olmak, yüklerini dinlemek, herhangi bir ihtiyaç, maddi manevi her türlü olabilir. Tabii ki sadece biz manevi gibi kullanıyoruz ama maddi de olabilir. Çünkü bu böyledir. Evet, İstanbul'daki kilisemde eskiden, çok eskiden Üsküdar'da yakında bir şey vardı. Çocuk esirgeme kurumu vardı. Ve biz kilise olarak giderdik, çocuklara hediyeler alırdık. O kurumu ziyaret ederdik, çocukları sevindirirdik. Hediyeler götürürdük.
O hediyelere tabii ki çocuklar seviniyordu ama en çok sevindikleri neydi biliyor musun? O çocukları sevindiren, götürdüğümüz hediye paketlerinden çok bizlerden gördüğü ilgiydi. Evet, o paketleri açarken çok seviniyorlardı ama o ilgiyi daha çok seviniyorlardı. O yüzden gerçek hediye o budur gerçekten. O ilişkidir. O sevgiyi paylaşmaktır. Tanrı bize sevgisini paylaştı. Tanrı sevgidir. Defalarca söylüyor. Ama işte o sevgi bir yerde kalmaz. Dağda yaşarken tek başına o sevgiyi paylaşmaz. Onun adı sevgi değildir. Sevgi paylaşmaktır. Başkalarına vermektir. Yıldız bilimcilerden öğreneceğimiz ikinci şey, bir görev gibi değil, içten bir sevinçle vermek. Onlar için ne diyor? Olağanüstü bir sevinç duydular diyor. Olağanüstü. Onlar sevinçle geldiler demiyor. Olağanüstü bir sevinç duydular. Doğuda görmüş oldukları yıldızı İsa'nın bulunduğu evin üzerinde görünce olağanüstü bir sevinç gördüler. Duydular. Meryem'i görünce sevindiler. İsa'yı görünce sevindiler. Hediyelerini sunarken büyük bir sevinç içindeydiler. Onlar gerçek, hakiki bir sevinçle verdiler. O zaman gerçekten birbirimize verirken gerçek, hakiki bir sevinçle birbirimizi kabul ediyor muyuz? Birbirimizi gerçek anlamıyla seviyor muyuz? Zaten Tanrı bize sevin dediği için mi seviyoruz? Gerçekten Tanrı'nın bizi sevdiği için mi seviyoruz? Üçüncü olarak da onların verdikleri hediye kişiseldi. Kişisel hediyeler verdiler onlar. Ve yıldız bilimcilerden öğrenebileceğimiz dördüncü şey ise en önemli hediyenin kalıcı olan hediye olması sanıyorum. Onların verdiği altın hala, bilmiyorum, kutsal hazine olarak bir yerlerde duruyor mudur o hazineler, <laughs> o altınlar. Ama mür, tütsü o anda orada yakılıp kokusu o anda o odayı, orayı doldurdu. Bunlar tabii ki kalıcı hediye değil. Kalıcı olan verdiğimiz paketler değil, sunulan lütuftur. Kalıcı olan odur. Onlar 2021 yıl önce o hediyeleri verdiler ama hala bugün bunları okuyoruz ve hediye verme şeklini onlardan öğrenebiliyoruz, değil mi? Ve hala o günü anlıyoruz. Aldığımız hediye paketleri yıpranır, yok olur ama sevgi, sevinç, esenlik ve lütuf sonsuza dek kalır.
Evet, tanrısal lütfu hiçbir zaman ne kadar harcarsan harca bitmez. Tanrı'nın sevgisi ne kadar kullanırsan kullan sona ermez. Tanrı'nın esenliği her zaman o esmektir, esintidir, o vermektir. Esmek istiyor Tanrı o esintiyi. Tanrı'dan gelen sevinç her durumda etkindir. O zaman insanlara verebileceğimiz hiçbir şeyimiz yok kimse demesin. Çok şeyimiz var. Verebiliriz. Evet, yıldız bilimcilerden öğreneceğimiz beşinci şey de bu hediyeyi zamanında vermek, şimdi vermek, şimdi vermek. Hediye vermek için zaman yok, şimdidir. Belki bu yıldız bilimciler memleketlerinde Beytlehem'e gelene kadar vazgeçmek için çok şey olmuştur. Çünkü uzak bir mesafe, yakın bir mesafe değil. Yolda kim bilir hangi engellerle karşılaştılar. Hatta Yeruşalim'e vardıklarında Kral Herodes'in niyetini anladıklarında korkup vazgeçmek bile olabilirdi. Bu sebeple bile vazgeçebilirlerdi. Ama onlar için hediyelerini verme zamanı o zamandı. Şimdi bu zaman gerçekleşti. O zaman şimdi bu hediyeler verilmeliydi. Çünkü Tanrı'nın zamanı şimdiydi. Tanrı şimdi kendini sana verdi. Evet, zaman şimdidir. Beklemeyin. Çocuklar oyuncakları severler ama onlara ayırdığın zamanı daha çok severler. Oyuncakların fiyat etiketleri var ama onlara ayıracağın zamanın etiketi yok, fiyatı yok. Bedava verebilirsin. Bedava alabilirsin de. Tanrı'dan akıyor yani. Kaynak var. Pahalı hediyeleri unutun. Cebinde paranın olup olmadığını unutun. Birisine bugün güzel bir hediye verebilirsin. Verebilir misin? Sera, verebilir misin?
Hamdolsun.
Değil mi? Verebileceğimiz var mı? Var. Verebilecek hiçbir şeyimiz olmadığında bile Tanrı çocukları olarak aslında birbirine verebileceğimiz çok şeylerimiz var. Unutmayalım. Unutmayalım bunu. Bu şeyleri dünya hiçbir zaman veremez. Çünkü onlarda olmayan ve hiç tükenmeyen, verdikçe çoğalan bir şey bizlerde var. Bu Tanrı'nın lütfudur. Tanrı'dan aldığınız hediyedir. Bu lütfu herkese paylaşmak için beklemenize hiç gerek yoktur. Bu hediyeleri verme zamanı şimdidir. Her zaman şimdidir. Her zaman şimdidir. Sadece şimdidir derken bugün demiyorum. Her zaman şimdidir.
Bugün kimlere nasıl bir hediye verebilirsin düşün. Ve vermek için 24 Aralık'ı Noel çamın altına koymana gerek yok böyle hediyeler. Bugün dışarı çıktığında birine bir sevgi sözü vermek, birinin derdini paylaşmak, birine güzel bir söz söylemek, birini teşvik etmek en güzel verebileceğin hediyedir. Bugün kimin sevgiye ihtiyacı var? Düşün ve git ver. Bugün kimin sevinci yoktur? Düşün, git ver. Bugün kimin Tanrı'nın esenliğine ihtiyacı var? Düşün ve git ver. Kimseyi bulamadın mı? Verebilecek kimseyi bulamadın mı? Eğer bulamadıysan Tanrı'nın lütfuna herkesin ihtiyacı var. O herkesin içinden birini seç, herhangi birini seç, git <coughs> Tanrı'nın lütfunu ver. Eğer bunlara senin ihtiyacın varsa, hediye almaya ihtiyacın varsa, o zaman git kendini Tanrı'ya ver, o seni tüm bunlarla doldursun. Ama Tanrı doldurduğunda bunları birbirinize vermezseniz, birilerine vermezsen kısa zamanda boşalırsın, bunu unutma. Evet, bunlar verdikçe çoğalan hediyelerdir. Bunları çoğaltmak için ver. Hediye vermek için birilerini ara, bul, ver. Bu alışkanlık olmalı. Evet, Rabbin sözünde dediği gibi vermek almaktan büyük lütuftur. Çünkü verdikçe çoğalır. Ama alan kişi, almak karakterinde olan kişi hiçbir şey alamaz. Çünkü burada kaç kişiyiz? Hepimiz şuraya bir şey koysak ve hepimiz veren olsak burada alacak çok şey olur. Ama herkes almayı düşünse boş. Değil mi? O zaman gerçekten vermek almaktan büyük lütuftur. Tanrı sizleri bereketlesin. Gerçekten Tanrı bereketini ve lütfunu her zaman sizinle doldursun sizi ve bugün dediğimiz gibi onun sevgisini, onun beraberliğini, onun muhabbetini, onun içtenliğini, onun bereketini herkese paylaşmayı bir görev değil, bir lütuf olarak alalım ve birbirimizi sevelim. Amin.